Aura bu, bugün arkadaşlar Final Fight oynayacağım arkadaşlar. Hilesiz oynayacağım. Bunları aktif etmiştim ya, bunları off yapacağım. Video çekmeye çalışmıştım ama herkes eve girdiğinden dolayı yapamamıştım. <clears throat> Neyse. Sabahın kendi bir atıyorum, neyse. Onu geçelim. Evet, oyun başladı. Bunların yeri burada. Pili çok harcamayacağım. Ben gece üçe kadar gitmiştim ama onu kapattığından sonra gitmişim gece üç. Zaten bunun hile olduğunu anlayabilirsiniz çünkü benim param yok arkadaşlar. Fakirim. Aa, sus lan. Ben böyle çok adam gibi. Oğlum böyle sıkıcı oluyor ya. Hiç kim gelmiyor. Oturup böyle bekleyeceksin. Tabletle oyun oynayacaksın bu oyunu. O kadar sıkıcı. En azından FNAF üç aksiyonlu bir oyun en azından. Bu onlar dangalak gibi ölmüş gibi geliyorlar ya. What the fuck is that? Oğlum hiç kim yok mu ya? Bir <laughs> robot anasını gelsin ya. Oğlum hareket etsin robot. <laughs> Bunu kullanacağım. Oyun en iyi şeylerinden galeriye bakalım. Galeride bir şey var. Hareket etmişler mi? Kamera, videolar. Burada beş dakikalık bazı videolarım var. Allah belanı! Arkadaşlar en korktuğum şey bak It's me. It's me diyor ya, çok korkunç geliyor bana. En nefret ettiğim bu oyunda It's me animasyonları çok korkunç. Lan! Abi bize Bonnie geliyor. Chica nerede? Chicken. Chicken nerede? Bu kodum yavşağı nerede? Bu arada Chicken guy bu arada. Chicken kız bu arada, neyse. O ne alakaysa. Böyle atayım şuraya hem. Allah Allah Bismillah. Arkadaşlar umarım Allah'ımıza dua edin, ölmeyelim. Lütfen. Ha bir de kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Neyse oyun ne alakası. Hadi hadi hadi. Allah belanı versin. Kamera gitti. Cukuli. Cukuli kamera gitti. Ya bak onlar amına kodumun yavşağı. Pis nerede? Geri aşağı neredeydi? Ananı satayım. Bu nerede? Çıkın buradan geliyor. Ha buradan geliyor. Bu çocuk buradan nasıl geliyor?
Allah! Arkadaşlar bu itmeyen modundan çok korkuyorum ben ya. Allah. Var ya mi sesler geliyor? Ne bak lan kameraya. Bir koyarım sana var ya, bir koyarım lan. Yürü git lan. Hala güvendeyim. Kapıları kilitli. Ben böyle istiyorum. Kapıları hepsini kilitlemek istiyorum da. Yapam, yapar mıyım öyle şey? Çıkın nerede? Çıkın. Allah belanı. Buraya gelecek şimdi. Allah! Biz arkadaşlar gece üçteki gibi Okan Sarıoğlu değiliz. Yani bir, ben Oray Bey değilim. Oray Bey'in kardeşi Koray Bey. Ben Aura Bey'in kar Aura Bey değilim. Aura Bey'in kardeşi Ko Aura Bey'im. Gelmiyor piç. Sen de bir piçsin ya. Sıka. Bak şapağa koyarım sıfatına ha. Yürü. Senin ben şimdi var ya. Oğlum gelsene oğlum, neden böyle a diye kalmışsın? En Osman'ı şimdi donmuş adam. Nerede? Onun yarısında bak. Kapını kilitle. Oğlum Bonnie odaya sığacaktı. Oğlum ödüm koptu. Ska abi kapıdalar şu an. Bonnie zaten kapıda. Allah. Chica. Değil mi? Ödüm kopuyor. Abi bu oyun eskilerden en iyi oyunu olması hak ediyor be. Oğlum ödüm kopuyor. Ödüm kopuyor. Ah gitti. Bonnie'ye bak. Kamera da burada. Kapını kapa. Kamera içine ettiler. Gelmiyor. Chica'ya bir bakalım ara sırada. Lan Chica adam gibi geliyorsan gel. Gelmedi. Hadi kapı kapa. Nedense kapatıyorum. Bonnie gelmemiş hala. Foxy'ye bir bakalım. Evet, Chica hala gelmemiş. Güzelsin. Kayıtta mı lan? Hı. Böyle bir bakalım. Umarım Bonnie gelmez. Bonnie gitmiş. Güzel. O sırada kapımın yanında yan çarpıp ölmüşümdür. Ben çok şakacı insanlar yazmanız ya. Benim istiyorsunuz ama yirmi sekiz film var. Oğlum saat dört olana kadar ölüyorum.
Öyle bir çare yok. Oturup Allah'a dua edeceğim. Bu kadar sıkıntı bir yere kalmış. Hmm. Allah. Kapı kapanıyor. Oğlum tam dibimde. Abi bu oyunu PlayStation'da oynaması çok zevkli olurdu. Allah. Kapını kapa. Bunların tek sıkıntı bunların gitmesi lazım. Elektriğimi çok hızlı gidiyor. Onların gitmesi lazım acilen. Yürü gidin. Yürüyün gidin. Allah. Abi. Hı. Burada o gitmiş. Kapıyı. Kapı açmıyor. Burada hala dokuz pilim var. Hiç dayanacağımı düşünmüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ölmeyeceğim. Bak. Bak. Beni delirtme. Oyun. Bak. Var ya. Ya bu gitmiyor ya. Bu kapını kapatmışsın. Ve şimdi sıçtı. Sıçtık. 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 Arkadaşlar El Fatiha okuyayım benim için. Öldük. Bismillah. Umarım bir şey olmaz. Şimdi sıçtık işte. Allah'a dua et. Allah belanı versin seni Cuguli. Neyse arkadaşlar, kaydı kapatıyorum. Bir de FNAF U C'nin videosu gelecek arkadaşlar. Neyse.